Merhaba arkadaşlar, Dizi Magazin Plus kanalı sizler için Hazal Subaşı'ndan yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla yine sizlerle beraber. İkilinin en güzel görüntülerinden, en özel, en muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel görüntülerin devamını izlemek için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin arkadaşlar. Yeni paylaşımlar, yeni görüntülerin devamıyla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Destek olmaya, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.